Maymun çiçeği hastalığının belirtileri nelerdir? Maymun çiçeği hastalığı erken evre ve ileri evre olmak üzere iki farklı evreye ayrılabilir. Maymun çiçeği hastalığının erken dönem belirtileri. Maymun çiçeği virüsü, insanlarda nadir görülen ancak ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen bir hastalıktır. Bu virüs genellikle grip benzeri belirtilerle başlar ve erken dönemde tanınması, hastalığın kontrol altına alınması açısından büyük önem taşır. Maymun çiçeği hastalığı belirtileri, hastalığın ilerlemesiyle birlikte daha belirgin hale gelir. Bu nedenle maymun çiçeği virüsü belirtileri hakkında bilgi sahibi olmak hem kişisel sağlık hem de toplum sağlığı için kritik öneme sahiptir. Maymun çiçeği virüsünün erken dönem belirtileri ve bu hastalığın seyrinde dikkat edilmesi gereken semptomlardan bazıları şu şekildedir. Yüksek ateş. Maymun çiçeği virüsü belirtileri arasında en yaygın olanı yüksek ateştir. Ateş, vücudun enfeksiyona karşı verdiği bir tepkidir ve genellikle otuz sekiz nokta beş derece üzerinde seyreder. Bu durum hastalığın ilk işaretlerinden biri olup hastanın kendini oldukça halsiz hissetmesine yol açar. Maymun çiçeği hastalığı belirtileri arasında yer alan yüksek ateş, çoğu zaman diğer grip benzeri hastalıklarla karıştırılabilir, bu nedenle dikkatli olunması gerekir. Halsizlik. Maymun çiçeği erken belirtiler arasında görülen halsizlik, hastalığın ilk evrelerinde kendini gösterir. Bu durum, vücudun enfeksiyonla mücadele etmeye çalıştığının bir göstergesidir. Halsizlik, kişinin enerji seviyesini düşürür ve günlük aktiviteleri zorlaştırır. Bu nedenle bu belirtiye sahip kişilerde hastalığın varlığını erken dönemde değerlendirmek önemlidir. Lenf bezlerinde şişlik. Maymun çiçeği ilk belirtileri arasında yer alan bir diğer önemli semptom, lenf bezlerindeki şişliktir. Lenf bezleri, vücudun bağışıklık sisteminin enfeksiyonlara verdiği bir yanıt olarak büyür. Bu şişlikler özellikle boyun, koltuk altı ve kasık bölgelerinde hissedilir. Lenf bezlerindeki bu büyüme, hastalığın yayılmaya başladığının bir göstergesi olabilir. Baş ve kas ağrıları. Maymun çiçeği semptomları arasında sıkça görülen baş ve kas ağrıları hastalığın erken döneminde ortaya çıkar. Baş ağrısı genellikle şiddetli olup hastanın günlük yaşamını olumsuz etkileyebilir. Kas ağrıları ise vücudun farklı bölgelerinde hissedilir ve hastanın hareketlerini kısıtlayabilir. Bu ağrılar vücudun virüse karşı verdiği yanıtın bir sonucu olarak ortaya çıkar.
Cilt lezyonları. Maymun çiçeği cilt lezyonları, hastalığın ilerleyen dönemlerinde ortaya çıkan ve hastalığa özgü olan belirgin semptomlardır. Lezyonlar önce düz ve kırmızı döküntüler olarak başlar, zamanla kabarcık haline gelir ve sonunda kabuklanarak iyileşir. Bu lezyonlar yüz, eller, ayaklar ve diğer vücut bölgelerinde yaygın olarak görülür. Bu belirtiler maymun çiçeği virüsü belirtileri olarak tanınmalı ve fark edildiğinde derhal bir sağlık uzmanına başvurulmalıdır. Erken tanı, hastalığın yayılmasını önlemek ve hastanın hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlamak için büyük önem taşır. Maymun çiçeği hastalığı belirtileri ne kadar erken fark edilirse, hastalığın tedavi süreci o kadar etkili olur. Maymun çiçeği hastalığının ilerleyen dönem belirtileri. Maymun çiçeği hastalığı erken belirtilerinden sonra daha ciddi ve belirgin semptomlarla devam eder. Bu hastalığın ilerleyen dönemlerinde en karakteristik belirti deride ortaya çıkan döküntüler ve lezyonlardır. Maymun çiçeği virüsü vücudun çeşitli bölgelerinde deri üzerinde lezyonlar oluşturur ve bu durum hastalığın tanınmasında kritik bir rol oynar. Maymun çiçeği hastalığının ilerleyen dönem belirtileri ve dikkat edilmesi gereken noktalardan bazıları şu şekildedir. Deride döküntü ve lezyonlar. Maymun çiçeği hastalığının ilerleyen belirtileri arasında en dikkat çekici olanı, deride görülen döküntülerdir. Bu döküntüler başlangıçta küçük kırmızı noktalar olarak ortaya çıkar ve zamanla kabarcıklar haline gelir. Döküntüler genellikle yüzde başlar, ardından eller, ayaklar ve vücudun diğer bölgelerine yayılır. Maymun çiçeği cilt lezyonları hastalığın tipik bir özelliğidir ve teşhiste önemli bir rol oynar. Lezyonların gelişimi ve yayılımı. Lezyonların gelişimi hastalığın ilerlemesiyle birlikte farklı aşamalardan geçer. İlk başta düz olan döküntüler zamanla içi sıvı dolu kabarcıklara dönüşür. Bu kabarcıklar patlayabilir ve kabuklanarak iyileşir. Maymun çiçeği lezyonları genellikle birkaç gün içinde yayılarak vücudun farklı bölgelerinde belirgin hale gelir. Bu aşama hastalığın bulaşıcılık riskinin en yüksek olduğu dönemdir. Bu nedenle dikkatli olunması gerekir. Deride iz bırakan lezyonlar. Maymun çiçeği lezyonları iyileşme sürecinde kabuk bağlar ve dökülür. Ancak bazı durumlarda bu lezyonlar deride kalıcı izler bırakabilir. Özellikle enfekte olan veya kaşınan lezyonlar iyileştikten sonra iz bırakma olasılığı daha yüksektir. Bu izler cildin görünümünü kalıcı olarak etkileyebilir ve estetik açıdan rahatsız edici olabilir. Maymun çiçeği hastalığının bu ileri belirtileri hastalığın tanısında ve tedavi sürecinde büyük önem taşır. Maymun çiçeği virüsü özellikle ciltte belirgin değişiklikler oluşturacağı için hastalığın ilerlemesini ve bulaşma riskini kontrol altına almak için bu semptomlara dikkat etmek gerekir. Erken müdahale hem hastalığın yayılmasını önler hem de iyileşme sürecini hızlandırır.
Sağlıklı bir yaşam için bizi takipte kalın.